Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Fire oynuyoruz ve maalesef arkadaşlar e, bu hesapta biraz az kupayım. Bunun önceki hesabımda yeni telefonumdaydım. Ve maalesef yeni, şimdi yeni telefonda ve yeni hesap açtığım için baştan başlamak zorunda kaldım. Ve bu yüzden artık bunu getirip sizinle beraber İnşallah yüksek seviyelere geçeceğiz. Gördüğünüz gibi sakın elimle sakın çarpışması klasik. Aa, ben beraber hiç oynayacağız. Arkadaşlar kasaya bir şey gelmiş.
Ayırdım gerildim vaktim var.
Hadi başlayalım. Baş.
Yükseğe bakmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar.
Siz dert etmeyin arkadaşlar. Şu arka plandaki müziği de sırf hoşunuza gitsin diye yapmıştım. Hmm, şimdi benim bir YouTuber arkadaşım daha var. İsmi Emir Çeken. Ama kanalın ismi Korku Videoları İlk Videom. Yazsanız onu görürsünüz. Alttan onu da beğen yapın. Ve hazır hatırlamışken benim videomu izler izlemez altta abone olmayı unutmayınız. Zil sesini tıklayınız ve beğenleri basınız. Arkadaşlar bu benim ilk videom olduğu için yani heyecanlı değil, heyecanlı değilim değildik. Yani doğru değil. Çok heyecanlıyım. Yani ben YouTuber'lıkta yarışamayacağız çünkü benim kadar iyi değiller. Ben Allah ödül. Yani gördüğünüz gibi bunlar, ha ben size bundan önceki hesabımda kaç şeydim onu söylemeyi unuttum, pardon. Bundan önceki hesabımda tamı tamına bundan önceki hesabımda tamına tamına seksen ne seksen beş ya yirmi beşinci seviyeydim. Tabi eski telefonumda kaldığı için.
Saldırdı, arkadaşlarını ele geçirdi. Arabanı fırlat ve saldır.
Evet, açıl açıl.
Peki onu yenebilecek misin? Evet, başardın. Şehir sayende yine güvende.
Ve
Hot Wheels Ejderha Macerası oyun seti.
ve ve şu an Bermuda'ya atlamış bulunuyoruz. Şu an arkadaşlar aşağıda şeylere yazınız.
Ne, hangi yerine en iyi neresi diye. Nereye atlayalım? Şurası ya abi. Zaten adam da geliyor. Hadi geldik ve atlaya bas. Şu an aşağı iniyoruz arkadaşlar. Ve şimdi şöyle gireceğiz. Gider gitmez de size bir taktik vereyim. Böyle gideceğiniz yere gitmiyorsa böyle aniden dönün. Sonra şöyle gelin. Ve bu ben hep böyle yaparım arkadaşlar. Ve bir kafala eyvah. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu videoda başarısız olduk. Yani zaten normal silahsız bir şekilde ölmem normal ama biraz daha gelişip arkadaşlar sizin karşınıza çok güçlü bir şekilde çıkmak istiyorum yakında. Size bu videodan başka daha çok video göstereceğim. Bu birinci. Pardon, müzik çekilmiş. Neyse, boş verin müziği, biz böyleyiz. Clash of Clans. Ondan sonra Clash Royale, Roblox. Bu tür oyunlar oynayacağız sizinle. Brawl Stars'ta oynayabiliriz.
Yeni telefon. Ben bunu oynayacağım ama öbürlerini bekliyorum.
Siz kardeşimi aldırmayın, o yanımda da.
Yine
Siz şimdi boş verelim, dereceli oynayalım.
Telefon.
Dediğiniz gibi yeni hesabım olduğu için daha yeni onuncu seviye olabildim.
Bu ne be?
Ama ilerleyen seviyelerde seviyemi yükseltebilirim. Bildiğiniz gibi telefonuma maalesef iki param ikinci yere yettiği için şu köşede bir karanlık var ama siz ona aldırma, aldırmayın. Neyse geçelim. Yakında bir Instagram hesabı açacağım. Onunla beni takip edersiniz. Ve başlıyoruz arkadaşlar.
Hem, hem iyi anne hem kötü anne.
Siz kardeşimi aldırmayın. O yanında tarafta telefondan video izliyor da. Ve yakında sizinle beraber çok güzel bir oylama da yapabiliriz. Ama fazla beğen gelirse o da arkadaşlar. Neyse siz boş verin, hadi oyuna girelim.
Kötü anne.
Ve başlıyoruz. Ondan sonra az kalsın unutuyordum. Kafa topu. Kafa topu için de video çekebilir. Kafa topunda da video çekeceğim sizinle beraber.
Hem iyi anne hem kötü anne.
Şimdi hmm, adam nerede var? Gel buraya.
Annenle benzersiz bir ilişkin var. Ama seni ne kadar deli eder.
Hoppa. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla adamın özel yerini gösterdim. Az kafasına, kafasına doğru çıkıyordum ama yanlışlıkla orasını gösterdim. Boş verin. Şimdi onu aşağı ineceğiz. Ya merhaba. Mer devam ediyoruz arkadaşlar şu an. Bir yanlışlıkla nerede? Eyvah, atlayacağımız yere kaçırdık kesin ya. Neyse bir düzgün yer bulayım. Oraya atlayalım. Şu an gördüğünüz gibi dereceli maç, çok adam var, adamlar var. Ve bu yüzden şimdi iniyoruz. Ha bak şurası güzele benziyor. Burada, burada hem çok güzel silahlar hem de bir tane araba bulup saklanıp gizliden adam vurabilirim. Biliyorsunuz arkadaşlar, benim doğru dememiştim size. Demediğim için de bilemiyorsunuzdur. Ben bugüne kadar şeyde en fazla yirmi beş tane adam öldürmüşüm. Biliyorsunuz.